İnsan Allah tarafından kendisi hakkında karar verebilme, irade ortaya koyabilme melekesi ve kabiliyetiyle yaratılmıştır. Verdiği kararların sonuçları ve sorumluluğu da kendisine aittir. Din, inanma, fikir ve ifade ile ilgili de bu böyledir.
Zorla hiç kimse bir başkasına herhangi bir dini inanış, düşünce ve yaşama biçimi dayatamaz. Başkalarının haklarının başladığı alanın, onun hürriyetinin sınırı olduğunu kabul ederek başka insanların da inanış, düşünüş ve ifade hürriyetine saygı göstermelidir. İslam dini de Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerde kişinin inanma tercihi hususunda zorlanmayacağını hükmetmiştir.
İslam dini malın ve mülkiyetin korunması dokunulmazlığı esasını en temel haklar arasında saymıştır. Mülk, hükümranlık hakkı, sahip olma, yönetme üzerinde söz ve tasarruf yetkisi bulunma durumudur. Bu anlamıyla taşınır taşınmaz kişinin sahip olduğu her varlık onun mülküdür ve ona aittir. Bir başkası o mülke kişinin izni ve rızası olmadan dokunamaz, herhangi bir müdahale ve tasarrufta bulunamaz.
Fikri, sınai haklar, çeşitli taşınır taşınmaz mallar ve değerlerin tamamı bu kapsamdadır. Marka ve ürün, taklit ve sahteciliği, sanat eserlerinin izinsiz, korsan olarak ticari amaç ve menfaat temininde kullanılması, gayrimenkullerin çeşitli hilelerle ele geçirilmesi, bir nevi işgal edilmesi, alınıp satılması ve daha birçok muamele mülkiyet hakkının ihlalidir. Dolayısıyla kul hakkıdır.
Voltaire diyor ki, söylediklerinizi onaylamıyorum. Fakat ölümüne de olsa düşüncenizi özgürce söyleme hakkınızı savunacağım.
İnsan Hakları Beyannamesi'nde temel insan hakları, çocuk hakları, çevre ve ekolojik dengeyi korumak, insanların eşit olma hakkı, doğum ve yaşama güvenliği hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, düşünce, inanç, ifade özgürlüğü, sağlık hakkı, zulme karşı direnme hakkı, kadın haklarını savunmak, insan onurunun korunması, kişi dokunulmazlığı hakkı, basın özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı hakkı, eğitim, öğretim, öğrenme hakkı, hayvanların yaşama hakkı. Sözün özü.
İnsanlar din, inanış ve düşünce konusunda zorlanamazlar. Peygambere bile Allah tebliğ etme, bildirme ve açıklama görevinin ötesinde bir yetki vermemiştir. İnsanlar hür iradeleriyle din ve inanışlarını seçerler ve bunun sorumluluğunu ve hesabını da yalnızca Allah'a verirler.